Bu güven sorunun temelinde ne var? Neden oluyor ve nasıl aşılır?
İç dünyada hangi gözlüğü takıyorsun? Biz yüzde doksan dokuz başka insanların duygularını, söylemlerini hayatımıza aktarıyoruz. Bazı kelimelerin, bazı davranışların geri dönüşü olmaz hayatta. Bu da güven kırıklığına sebep olur. Ha, bundan sonrasında ne yapabiliriz? Ben yeterliyim, ben değerliyim mi? Kendi değerinde insanları çevrende bulunduruyor musun, bulundurmuyor musun? Bunu sorarak bir başlayabilirsin. Bu yetersizlik hissi, bu değersizlik hissi bize ait olamaz. Yüce Yaradan bize ruhundan üflemiş, bize bu kadar büyük bir potansiyel vermiş. Bu insanı neden seçtim? Bu insan bana neler kattı?
Ve ben de çok.
Geçmişin gölgesinde kalmayın.
Can Bey, nasılsınız?
Buyurun efendim. Süpersiz.
Ben de süperim.
<laughs>
Enerjiniz yerinde umarım. Bir yorgun gördüm sizi ama çok böyle hemen enerjinizi toplamak istiyorum.
Çok şükür. Evet, bir tık düştüm galiba bugün. <laughs> Hemen hemen hemen.
Sizin çünkü bakış açınızla ilgili çok böyle önemli bir sorum var.
Evet. Oo, heyecanlandım.
Evet. Çevremde çok gördüğüm bir sorunu bugün size dile getirmek istiyorum.
Evet.
Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Bazı insanların çevresindeki tüm insanlara karşı güven sorunu oluyor.
Evet.
Ya inanılmaz böyle ben gördüğüm zaman böyle gayet şaşırdığım bir durum.
Evet. Evet.
Herkese karşı da güven sorunu olmaz diye düşünüyordum ben. Bazı insanlara
Evet, olabilir.
gözün kapalı güvenirsin diyordum ama kimisi tabii ki de yaşadıklarından dolayı çok büyük güven sorunları yaşıyor.
Hı.
En yakınına kadar. Ben orada biraz daha kendine güvenle ilgili bir sorun olduğunu düşünüyorum ama siz ne düşünüyorsunuz? Bu güven sorunun temelinde ne var? Neden oluyor ve nasıl aşılır?
İç dünyada hangi gözlüğü takıyorsun? Bence asıl olan şey bu. Gerçekten sen insanları nasıl görmek istiyorsan o gözlüğü takıp ilerliyorsun hayatta. Ben şunu çok net gördüm. Yaşanmışlıklardan dolayı bu insanlar bu haldeler, güven sorunu yaşadılar. Ya biz psişik varlıklarız.
Hı.
Gerçekten sünger, psişik sünger boblarız diyoruz hatta biz Recep Hoca'yla çok gülüyoruz. Hakikaten bir gerçek, her şeyi çekiyoruz. Biz yüzde doksan dokuz başka insanların duygularını, söylemlerini hayatımıza aktarıyoruz. Geçmişimizden o kadar çok şey yükleniyor ki. Şimdi Burcucuğum sen dünyaya geliyorsun, annenle baban ayrılıyorlar ve ayrılma sebepleri babanın işte başka bir hanımefendiyle ilişkisinin ortaya çıkması. Bu büyük bir güven trajedisi bir kadın için.
Evet.
Tekrar erkeklere güvenme şansınız olur mu? Baban tarzındaki insanları tekrar hayatına çekmeye başlıyorsun. Ve yine aynı güven kırıklığını yaşıyorsun. O insana yeteri kadar güvenemiyorsun, güvensen ilerlemiyor. Hep aynı paterni dönüyorsun. Şimdi bu birikiyor, birikiyor, birikiyor. Sadece bu alanda değil, her alanda.
Hı hı.
İşte e, Okuma alışkanlığı olmayan bir ailedesin işte ve onu devam ettirme psikolojisi yaşayabiliyorsun. Kendini geliştirmeme üstüne kurduğun bir hayat olabiliyor. Çünkü doğrunun o olduğu öğretilmiş olabiliyor sana. Çok fazla şey yüklenildiği için insanlara bu da çok ağır travmalara sebep oluyor.
Hı hı.
Bunların hepsini görüyoruz, yaşıyoruz ama biz bu dünyaya zaten bazı şeyleri deneyimlemeye, dersler almaya, ondan sonra da bu dünyadan gitmeye geldik.
Evet.
Yani burada şöyle bir şey söz konusu değil. Ay e, bu da oldu da işte çok da şöyle oldu. Bu değil olay. Yani ben buradan ne öğrenebilirim? Bunun bana kattığı değerler neler? Bunu gelecekteki hayatıma en doğru şekilde nasıl yansıtabilirim? Şimdi güven kazanılması çok zor, kaybedilmesi üç saniye bile sürmeyebilir bazen.
Çok kolay.
Bir kelime ederim, bir daha yüzüme bakmazsın. Emin olabilirsin. Bunu çok fazla deneyimini de görüyoruz.
Hı hı.
Hiç şunu düşünmezsin ya, bu insan aciz, o anda bir boşluğa düştü, şöyle oldu, böyle değil. Bazı kelimelerin, bazı davranışların geri dönüşü olmaz hayatta. Bu da güven kırıklığına sebep olur. Ha, bundan sonrasında ne yapabiliriz? Ben güvenmiyorum, ona güvenmiyorum, buna güvenmiyorum. Tamam, kendime güveniyor muyum?
Evet, en büyük mesele bu bence zaten.
Ben yapabiliyor muyum? Kendime güvenebilmem için hangi araçlarım var? Heyecanım var mı? Kendimi geliştirme heyecanım var mı? Kendimi bir alanda, başarılı bulduğum bir alanda geliştirebiliyor muyum? Başarısız bulduğum bir alanda dönüştürebiliyor muyum? Bu heyecanım var mı? Bunun için küçük küçük egzersizler yaparsın. Yani bir şeyleri yaptığına olan inancını arttırman gerekiyor. Ben değerliyim mi? Ben yeterliyim mi? Gösterdikçe kendine olan güvenin zaten, burada da mikrofona dokunuyorum sürekli, pardon. Kendine olan güvenin zaten artıyor. E bunu nasıl yaparsın? İşte ben yeterliyim, ben e, değerliyim mi? Kendi değerinde insanları çevrende bulunduruyor musun, bulundurmuyor musun? Bunu sorarak bir başlayabilirsin. Küçük bir adım olarak görülebilir.
Hı hı.
Aslında ufacık bir analiz. Ama sorsunlar etrafındaki insanlar kendilerine, etrafınızdaki insanlara bir bakın. Kaç tane size gerçekten değer verdiğini düşündüğünüz insanla hayatınızı idame ettiriyorsunuz? Bence çok özel, çok e, farklı bir soru. Kendinizi yeterli hissettiren kaç insanla berabersiniz? Yoksa çevrenizdeki insanlar size başkalarını mı söylüyor? Aa işte Ayşe daha havalı, e, Berk daha iyi şunu çalıyor. Sizi sürekli bir kıyaslama hevesi içerisinde olan insanlarla mı berabersiniz?
Hı hı.
Bu insanları çevrenizde ne kadar barındırıyorsunuz ve neden barındırıyorsunuz? Kendinize bunu lütfen sorun. E, e, ben bunu söyledim e o zaman yalnız mı kalalım diyor. Ya da işte eşim bana değer vermiyor diyor.
Veya bizim bir alıştırmamız var. Diyorum ki ya bu yetersizlik hissi, bu değersizlik hissi bize ait olamaz. Yüce Yaradan bize ruhundan üflemiş, bize bu kadar büyük bir potansiyel vermiş. Bizim bunu farkında olarak hayatımızı idame ettirmemiz lazım. Bu bize ait değil. Bilinç ekleyerek sahibine yollayalım diyorum. Kapatalım gözlerimizi. Bu kime ait, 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 bu kime ait. Rahatlayana kadar. Gözümüzün önüne bazen birileri geliyor. Bilinç ekleyerek sahibine yollayalım. Biz bu egzersizi yaptık en son. Bir hanımefendi dedi ki eski kocama ait. Bilinç eklemeden yolla, yollasam olur mu?
O kadar istemiyor artık.
Kayınvalideme ait. Aman bilinç eklemeyelim diyor. <laughs> Yani burada e, işin şakası tabii bu tarafta ama gerçekten o insanlara da katkı oluyoruz ama en çok kendimize katkı oluyoruz.
Hı hı.
Kendimizi yeterli, kendimizi değerli hissettiren egzersizler, kendimizi değerli hissettiren insanlar, bunlarla oluştuğunda zaten güven problemin e, kuş olup uçuyor.
Evet, kesinlikle öyle. Şunu merak ettim de Can Bey ek olarak. Az önce verdiğiniz örnekte bir, e, boşanmış anne babanın evladında o baba gibi insanlar hayatına çekme mevzusu vardı ya, ben bunu arkadaşlarımda ya da çevremde çok görüyorum bazen.
Evet.
Onu da düzeltmek için bu verdiğiniz örnekteki egzersiz mi iyidir yoksa başka egzersiz var mı?
Tabii egzersiz de yapabilirsiniz. Bir sürü egzersiz var ama sizin bir önce kendinize dönüp sorular sormanız gerektiğine inanıyorum. Ben bu insanı neden seçtim? Bu insan bana neler kattı? Bu insanlar benden, bu insan benden neler aldı? Bir bunun muhasebesini yaptığınızda zaten akıllı, sağlıklı bir boğa burcu kadını değilseniz eğer.
Ama Boğa burcu kadınlarını kendimize düşman etmeyelim. Özellikle ben.
Hayır hayır, sizinkiler boğa burcuymuş ya, gözlerini kapatıp şey yapıyorlar.
Evet evet biliyorum biliyorum. Bilmeyenler burç videomuzu izleyebilir arkadaşlar.
Evet.
Lütfen şuradan burç videomuzu.
Buradan burç videosu.
<laughs>
İyi bağladım ama.
Evet. Güzel oldu.
Güzel oldu. Oradan ilerlemek gerekiyor bence.
Yani bazı şeyleri, evet doğru muhasebe, soruları sormak, onları cevaplamak güzel ama bu cevabı bulduktan sonra da duraksama noktası var.
Doğru muhasebe.
Onu biliyor musunuz? Mesela ben kendi hayatımda yaşadım. Bir şeyi fark ettim neden olduğunu.
Evet.
Mesela hep derler ya travmanın bir geçmişte yaşanan bir şeyi vardır.
Evet.
Onu fark ettim ama onu sadece fark ettim. Duruyor öyle.
E çözmek istemiyorsun. Oradan güç aldığın bir şey var. Seni orada tutan bir şeyler var. Bunun nesinden keyif alıyorum diye sorman gerek.
Hmm. Yine doğru soruyu bulmak çok önemli aslında.
Kesinlikle. Hayat, ilmin anahtarı suallerdedir.
Umarım çözeriz bir gün. <chuckles>
İnşallah çözeriz. Çözmeye geldik zaten.
Peki Can Bey, var mı başka eklemek istediğiniz öneri?
Allah büyük. Çok teşekkürler. Harikaydı yine, çok keyifli bir sohbetti.
Evet, kesinlikle öyle. Sizin sayenizde. Ben de çok
Geçmişin gölgesinde kalmayın. Geçmişin gölgesinde kalmayın.
Çok güzel bir sözle bitiriyoruz.
<laughs>
Ben bunun üstüne bir şey söyleyemem. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Görüşürüz.